Bayramda şu yapılana bak. Bu bayramlaşma havası bu. Bunu öyle yazın. Bayramlaşma havası. Boyabat Belediyesi'nin bu on sekiz köye sunduğu bayramlaşma havası. Söyleyin. Yazın lütfen ya. Bunları ciddiye almayan adamın görevle, memleketle, çöple, temizlikle, çevrenin alakası yok. Bunlar ahlaksız insan. İnsanlar bunlar. Benim çocuğumun hayatına kasten adama ben ne derim ya? Kibar konuşacakmışım. Onlar kibar davranacaklar. Onlar vatandaşa saygılı davranacak, kibar davranacak. Bu alçaklığı yapmaya hakkı var mı ya? Beyefendi, ben İstanbul'da Baruthane çöplüğünü, Feriköy'deki Baruthane çöplüğünü kapattıran adamım.
Ben dinliyorum.
Uğur Mumcu'daki çöplüğü kapattıran adamım. O zaman bir ilçe başkanı, parti yöneticiydim. Kapattırdım. Biz bunları kırk senedir biliyoruz, yaşıyoruz. Çöplükten böyle dumanlı yangın çıkmaz. Metan gazı çıkar ve aygaz gibi yanar. Metan gazı çıkar, sıkışır, o da aygaz gibi yanar. Böyle yanmaz. Bunlar bilinçli yangınlar. Bu metan gazı yangını mı sizce şimdi bu?
Çözüm?
Şu gördüğünüz metan gazı yangını mı? Gösterin şunu.
Hayır, orada lastik mi yanıyor?
Ben bilmem. O lastik. Orada büyük büyük kamyon lastiklerini yakmışlar. Şurada ne yanıyor? Orada başka bir şey yanıyor. Pimapen parçaları falan yanıyor. Orada ne yanıyor? Naylonlar maylonlar yanıyor. Orada ne yanıyor? Yanmış kömürle beraber gelip onu. Ya ya göz getirmeyin kardeşim. Yanmış kömürle gönderme, söndür getir.
Çözüm dedi abicim, çözüm.
Çözüm ne mi? Kullanmayacak burayı. Üstünü kapatacak, bırakacak. Buranın üstünü toprakla örtecek, kapatacak, bırakacak. İptal.
E ne yapılabilir?
Burada adam yok. Bak bu köylerde insan yok.
Bunun yerine ne yapılır?
Her neyse partici, martici hepsinin Allah belasını versin. Şu halledilmez mi ya şimdiye kadar?
Biz kiminle görüştük?
Şahin Çömez benim ismim.
Şimdi Gazidere köyünde.
Gazidere köyünden.
Şu dumanın şimdi bizim köyün üstünde bir gör.
Şerefsizler.
Bakınca kapbaya, bizim köye git kapbaya. Diğer köy.
Bunun adı bayramlaşma ortamı. Kurban, her sene bizim kurban bayramlarında düğünde, cenazede, şurada burada teneffüs ettiği hava bu. Bu bizim en yoğun etkilenen Gazidere köyü.
Son son on senedir Gazderesi'nin ürünleri
Bak. Rüzgar şimdi akşamüstü dönecek. Şöyle Akyörük köyüne. Şöyle dönecek rüzgar esince bütün bu.
Evet.
Arkada ormanı görebiliyor musun?
O, o yeşil alana.
Arkada ormanı görebiliyor musun?
zor.
Bizim ağaçlarımızın rengi niye yeşil değil beyefendi? Bakar mısınız? Niye bu çamların rengi yeşil değil? Şu tarafa bakın, oradakiler hepten sararmıştır. Yeşili öldürüyor ya ağacı. Ama ben bunları söylemekten ara